Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yayınladığım Brawl Stars videosu ve e, yayınladığım bir tane Brawl Stars videosu vardı ve ek olarak canım çekti. Sadece sükasçı karakterlerle o oynayabilirim arkadaşlar. E, böyle şey yaptım bununla. E, sükasçı sınıfı ve kaç tane sükasçım var?
Time to make a huge splash!
bir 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 iki üç dört beş altı yedi sekiz.
Dino destruction! Creatures of the night!
sekiz tane suikastçım var ve e, bunların hepsinde birinci olmaya çalışacağız ve ondan sonra da bu videonun e, tank falan, bugün e, tank hallerini falan yapacağız ve e, bugün bir sürü e, video e, at, atacağım yani. O yüzden e, videoları kaçırmamak için abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, yakında bunu da açacağım. E, dokuz tane olacak arkadaşlar. Şimdi her zaman gibi benim e, benim favorilerimden biri olan Crow'la başlıyorum.
Sleeping with the fishes!
Buzz'la başlayacağım arkadaşlar.
Dino destruction!
Bugün birlikte değişiklik olsun diye.
Huge splash!
Bugün Buzz'la başlayacağım arkadaşlar. Bugünkü ikinci mi? İkinci videom. Arkadaşlar bir de bir tane gönderi yaptım. Yani pardon, iki tane gönderi yaptım. Toplam dört video. Ama video sayılmaz gönderi. Bunlar sadece gönderiydi ve zor karakterler var her zamanki gibi arkadaşlar. Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Time to make a huge splash!
Yani şöyle hızlı hızlı hareketlerle, seri hareketlerle ilerliyorum arkadaşlar. Hemen şu yükleri alırsak ve kazanırsak mükemmel bir video. Ve sizin için mükemmel bir video olacak. Ve dediğim gibi abone olup
Splash down and plasma time! Don't mess with the Zilla!
tamam. Kazandık. Bir an öleceğim sandım. Bir an öleceğim sandım arkadaşlar. Şaka değil, Spike güçlü karakter. Arkadaşlar. Evet. Frank kaç kaç yüksün sen? Kaç yüksün? İki yüksün. Ben şu Frank burada sıkıştırayım. Frank burada sıkıştıracağım ben. Hatta
That's my whistle!
dur, şöyle team olur mu bu? Olmaz.
Too many humans!
Frank'cim o şeyler bana.
Rampage and rescue!
Hayır, hayır, hayır. Hayır Kenji, hayır Kenji, hayır. Hayır. Kenji hayır. Kenji hayır. Hayır. Git Kenji, Kenji git. Kenji git. Kenji git. Kenji git. Kenji. Kenji git. Kenji. Kenji git. Yani A F K mı? Şimdi bunu sersemleterek şey yaparsam bir canlı
Guidance Dynamite!
öldü.
Neyse arkadaşlar, en azından ikinci olduk. E, ilk üçe girersem mutluyuz yani. Tamam mı arkadaşlar? İlk üçe girince ben Crow'dan korkuyorum çünkü kırk kademeden düşebilir. Bundan ben çok korkuyorum. Bunu kırk kademe yapmak için binlerce kez uğraştım da bugün arkadaşlar. Zor bir maç olacak arkadaşlar. Bunu da kaybedebilirim. Bunları ben kaybedeceğimden eminim bu maçta. İlk üçe saklanarak girebilirim arkadaşlar. Aldım mı? Aldım. Ay Allah belanı versin ya. Evet, kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Ve e, ceza falan olur mu? Ceza olsun mu? Ne gibi bir ceza yapabilirim ki? Ne gibi bir ceza olabilir ki? Yani ceza olmasın ya, zaten ceza şey yapamıyorum. O zaman diğer karaktere geçelim. Ee, suikastçılardan. Of, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bak kaybedersem şuradan kendimi yerlere atarım yani. Kaybedersem kötü olur arkadaşlar. Kaybetmek istemiyorum o yüzden. Korkuyorum. Zorlu oyuncular. Oha, güneş şöhretimi.
Let's settle this beef.
En azından biraz toksik. Toksik bir davranalım. Düzgün sakin bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Ya da pusalım. Baksana ben nasıl kazanacağım ya? Yok şu an ya, boku yedik, boku yedik. Hayır, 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 hayır. Kaç kaybettim, kaç kaybettim, kaç kaybettim. Oh. Oh.
Let's settle this beef.
Rahatladım. Neyse arkadaşlar. Tamam şimdi normal karakterler.
Brave Fury! Duty!
Bunu da ben Kenji ile kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Kenji ile çünkü iyi oynuyorum. Umarım kazanabilirim arkadaşlar. Hmm, Surge bayağı kasmış bu adam.
Time to chop and drop.
Tamam. Ha ben o altınları ne yapacağımı bilmiyorum. Şeyini alacaktım ben. Aksesuarını alacaktım.
I do not seek revenge. I only seek.
Back on the grind.
Ya. Gel lan. Bir de kalkanı basıyorum abicim. Abi Edgar'lar toksik. Toksik ya.
I'm on a zero!
Ya o toksik değilse çocuklar zaten.
Loyalty, duty.
Şöyle.
Spike öldürebilir. Tamam. Lava. Adam öldüreceğim. Ben öldüreceğim diye. Ben öldüreceğim diye kill alacağım diye adam beni bitirdi. Ben Melodi'den de korkuyorum. Ben bunların hepsinden biraz fazla korkuyorum. Karakter. Spike. Birlik olup şu adamı dalalım. Bak. Hadi. Tamam. Hadi gel buraya, gel buraya. Şey mi kaldı, Melody mi?
Loyalty and duty.
Melody öldü mü? Yok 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 yok. Ee, sıkıntıdayız şu anda biraz arkadaşlar.
Silence speaks.
Allah onlar ne?
Shouting whispers. My shame is great.
Şu an illa ki ortaya gelmem lazım. Biraz yaklaşsın. Öldüm öldüm arkadaşlar, öldüm.
Life is like this, except different.
Öldüm ya. Gene de ilk üçe girdik yani kazandık. İyi, tamam, iyi ilerliyoruz şu anda.
Loyalty and duty.
Ee, Stu'da arkadaşlar toksik olma zamanı. Toksik olma zamanı. <laughs> Toksikliği çok severim. Ben tüm oyunlarda toksiyim arkadaşlar. Yok Fortnite'dır, yok Brawl Stars'tır, Minecraft'tır. Toksiyim ben. Kabul edin. Ama bazen toksik olmamak için çabalıyorum. Aa doğru, ben Stu'yum. Unuttum. Kendimi yani Kenji sandım. Şu an ölme ihtimali. Ne? Lan kaç level o? Zaten kaybedeceğimi biliyordum. Eminim yani.
Eh, uh, on the grind.
Edgar'la kazanmam lazım arkadaşlar. Edgar'la da kazanamazsam bugün bende bir sorun var. Bu arada arkadaşlar o geçen videoda karşılaştığımız adamın şeyini e, onunla şey yapamadım. E, neydi onun adı?
YOLO! Woo!
Arkadaş olamadım çünkü Supercell I D'si lazım onun. Ama ve ben de onun Supercell I D'sini bilmiyorum. O yüzden onunla arkadaş olamayacağız şimdi. Neyse. En azından korkuluyuz şu anda.
Ya bizde kullanınca çok iyi bazen ama ölüyorsun. Diğerlerinde kullanınca çok kötü. Yine paşa. Şurada olduğunu dedem bile biliyor. Öleceğini de dedem bile biliyor. Bir de emote atıyor ya. Çok, çok gıcık insanlar. Ben bu arada ee, bir, iki, ben üç, iki, şu ikisi dışında bir iki kişi ölmedi. Ya da onlar da ölebilir. Aha Mortis. Tamam, gözüme kestirdim seni. Aa.
I'm lagging. This is so unfair.
Nasıl öldüm? Nasıl öldüm ben? En azından kupa verdi arkadaşlar. Ben nasıl öldüm? Neyse şehit. Sıra şehitte arkadaşlar. Hatta bu videoyu büyük ihtimalle yüksel hasarları da şey yapacağım. Ekleyeceğim. Ekleyeceğim. Yani çok kaybettiğimiz için oyun botları soktu oyuna. Kaldığımız hale bak. Brock güçlü karakter. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ateş etsin. Oh son, son anda kurtuldum. Abi selam. Gelmek ister misin? Senden ulti doldururum biliyorsun değil mi? Bununla da mı öldüm ben? En azından kupa veriyor arkadaşlar. Böyle kaybederek gitmek istemiyorum. Şunu alayım yüz altını. Çok önemliydi değil mi yüz altın? O kupa yolunu öyle şeyini yaptınız. Ben şimdi videodayız diye küfür edemiyorum. Abi öyle yapmaları bence çok saçma. Yani neden abi, neden, çok kötü olmuş.
Have much fear. Mortis is here. How dare you?
Oh dare you.
Dashingly bouncing.
Böyle çakarım Piper. Yani affetmem insanları. Haberin olsun. Hadi gidelim anasını satayım. Yok ben Brawl Stars'ın kupası, kupa yolunu değiştirmelerini de yok şeyini de. Sen nereye? Sen nereye?
How dare you?
Öleceksin şimdi. Böyle Mortis de güzel karakter. Ne olduğunu bilmiyorsanız yorumlarda yazar. Ben açıklamada yazarım.
Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim. Nasıl sen öldün? Nasıl öldünüz? Neyse şöyle dislike atalım. En azından insanları gıcık edelim. Neredesin o son mücevher kişi? Kesinlikle pusarak oynadığını biliyorum. Ve hiç yükün de yok. Kendini havalı falan sanıyorsun. Aha, Lola. En azından yükün var. Bunu becermişsin.
How dare you? Dash and destroy! You
Lola senin ben klonuna sokayım. Ya öyle oynanmaz bu oyun.
I'm mortified!
Öyle oynanmaz. Neyse arkadaşlar, birinci olduk. Bari bunda birinci olalım. Tamam. Hmm, şimdi az kaldı. Hmm, video buna. Arkadaşlar topçulardan yapalım. Topçular uzun zamandır kullanmıyorum. O yüzden topçu videosu. Aynı, topçu ve suikastçı arkadaşlar. Topçu ve suikastçı. Şöyle geldi. Aslında topçu. Kit mi var? En çok korktuğum karakterlerin kit oldu. Abi kitten en çok korkulur mu be? Adam. Bana kit. Herkese kit çıkıyor. Bana kit çıkmıyor arkadaşlar. Anlamıyorum. Benim arkadaşım sensin insan. Bazı insanlar sürekli şey çıkıyor. Adamsın ki. Adamsın ki. Ben senin gibi adam. O kadar yüksek mi benim? O kadar yüksek mi benim?
And I'm checking in.
Ne, neydi? Neredeydi? Ah.
Bottoms up. Ready for another?
Barley. Ya bilmiyorum ya. Uzun zamandır iş, yüzyıllardır oynamıyorum Barley'i ya. Yüzyıllardır. Ama güzel karakter yani. Şaka maka güzel. Bir anım falan yok ama. Tümünün tek önü. Bu hangi şey? Ya gide gide Ender karakterime kaldım ben ya. Neyse arkadaşlar bugünlerde e, değişik. Değişik. Aslında güçlü karakter bence. Bence arkadaşlar Ender karakterler efsanelerden çok daha güçlü. Mesela Colt, Brock, Dynamike falan. Çocukların bu hareketlerine bayılıyorum ya. Böyle insanlara bir ateş edemez ya. Bir de gıcık edersin ateş eder. Neyse arkadaşlar.
Ben yüzüne kaçayım. Gel. Gel bakayım. Senin için bir çözelim. Sen öleceksin. Evet tamam. Bu Poco oynuyor. Yarı bu. Poco ölsün önce. Tamam. Bir kit daha var. Aa doğru. Bu şeylerin arkasından çözebiliyor oradayken. Aa. Diğer adam nerede? Diğer adam nerede? Abi öleceğim. Adam nerede adam? Bak kesin şurada. Bak izlemek istiyorum arkadaşlar. Ben... Abi sen bana şaka mısın ya? Neyse arkadaşlar. Dynamike. Benim favori takım arkadaşlar. Ya yani benim favori takım Lil, Lil ya da Larry ya da e, şey Dynamike. Dynamike başka. Güzel karakterdir. Yükselteceğim. Ya şöyle şöyle çok gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Yani biz yük alalım, ondan sonra pusacağız arkadaşlar. Sırf onlar mı pusacak? Biraz da biz pusalım değil mi arkadaşlar? Senin yerinde olsam giderdim. Sen. Yok. Mahvoldum. Yok. Sen çok vuruyorsun. Çok vuran bir karakter. O yüzden gitme. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hayır, kaybedeceğiz. Hayır, hayır. Kaçıncıyız? Dördüncü mü? Dördüncüyüz galiba. Olsun, en azından kupa veriyor arkadaşlar. En azından kupa veriyor. Ama şimdi Tick'le en son oynayacağım. Tick'le en son oynayacağım. Ben Tick hiç sevmiyorum. Ara sıra işe yarıyor. Haritanın nasıl olduğuna göre. Haritanın nasıl olduğuna göre arkadaşlar. Ya tek hesaplaşmaya göre, hesaplaşmaya göre bir karakter değil Tick arkadaşlar.
Hello.
Tick daha çok şey. Soygunda iyi bir harita varsa. Soygunda iyi ya da şeyde iyi bir harita varsa. Ee, neydi? Ee, elmas kapmaca. Elmas kapmacada iyi bir harita varsa iyi karakter. Yani. Bunu öleceğim ya. Bu karakterle ben çok kötü oynuyorum. En azından bir, bir kupa bir kupadır arkadaşlar. Eğer Harita nasıl burada? Bok gibi. Tamam. Yine de oynayalım. Elmas kapmaca iyi, iyi arkadaşlar bu kostüm. Elmas kapmacada ya da sıcak bölgede. Ama dediğim gibi genellikle haritaya göre. Haritaya göre iyi. Şimdi mayın bırakması bazen ve büyük ihtimalle bu, bu maçı da kaybedeceğiz. Çünkü ben tikleysem ben oynayamam arkadaşlar. Ben tikleysem oynayamam diyorum. Ama adamlar bana süper oluyor. Şöyle saklanırsan, saklanırsan yaparsın. Mesela şuraya saklanayım, buradan sıkayım. Buna başlayalım mı diyor, ne diyor? Ben buradan saklanayım arkadaşlar. Böyle saklanarak sıkarsanız iyi. Tamam, saklanıyorum. Oha, tekledi beni ellerimde. Ama iyi oynuyorum. Biraz iyi oynuyorum. Kabul edeyim. Ama kaybedeyim, kaybetme ihtimalim yüksek yani. Tamam, saklan. Saklan bayram. Hayır. Kaç Surge. Surge kaç. Surge kaç. Surge Allah senin belanı versin. Yes. Hadi. Hayır. Hayır. Abi Surge senin orada ölmene ben ya. Peki neden orada öldün? Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Lan, lan. Görev mi vardı? Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Daha fazla video gelmeye devam edecek. Bugün de büyük ihtimalle Squish videosu gelir. Öyle arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bay bay.